Merhaba. Şu an Dikili Koyu'ndayım. Ee, hep anlatmıştım burası muhteşemdir diye araştırmalarıma göre. Çok daha fazlasıymış. Yani inanılır gibi değil. Bakın muhteşem bir kayalık organizasyon var burada. Sanki ellerinle taşları koymuşsun kadar su altı taşla dolu. Yani tek kelimeyle mü- muhteşem. Ee, az önce şu uçburunları falan komple gezdim. Su o kadar temiz ki Karadeniz'de hiç görmeye alışık olmadığımız şekilde muhteşem derecede su berrak. Yani cam gibi diyebilirim. Bugün çok rüzgarlı hava. Normalde rüzgarlı olmasa deniz yattığı zaman şu gördüğünüz kayalığın arka tarafında çok güzel balık yapıyor. Ee, iç körfezin olduğu yerde hep döküntü taşlarla dolu. Suyun altı da öyle. O şekilde, bu yüzden dolayı da ve ıssız bir yer olduğu için burada bakın yerleşimden hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Şurada bir tane ev var. Şurada da birkaç tane yazlık var ama onlara da Almancı diyorlar. Hiç gelmiyorlarmış buraya. Hatta şurada falan mağaralar falan da var bakın. Bunun içerisi mağara. Bu koylar böyle arka tarafa doğru devam ediyor. Muhteşem bir yer. Buraya hiç kimse girmediği için, bilmediği için, yani ıssız bir yerde olduğu için bir köyün, e, Dikili köyünün ön tarafında bir açık koy burası. O yüzden dolayı balık yuvalanmış buraya. Eşkinalar, levrekler yuvalanmış diyorlar. Açık denizden şu kayanın e, gördüğünüz adanın arkasına da şu açık denizden sabahları müthiş derecede levrek geliyormuş. Eşkinalar falan sürekli burada alıyorlarmış. İnşallah buraya gelmek, dalmak nasip olur da iyi balık alırız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.